Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videomuz yüz on bir yıl önceye giderek başlıyor. Bu videoyu hazırlamamın nedeni ise birkaç gün önce derinlerde kaybolan beş kişilik Titan adındaki denizaltı, Titanik'in enkazını incelemeye giden mürettebat yüz on bir yıl önce enkaz haline gelen Titanic gibi enkaz haline geldi. İlk önce tüm detaylarıyla Titanic'i incelemek üzere derin sulara yelken açıyoruz. Sizler de bu sırada kanalıma abone olabilirsiniz. on beş Nisan bin dokuz yüz on iki tarihinde buzdağına çarparak Kuzey Atlantik'e gömülen Titanic'ten bahsediyoruz. Kocaman, eşsiz, devasa bir gemiydi. Gemide yok yok, tamamen uzun yolculuklara göre tasarlanmış, döneminin en büyük teknolojilerini barındıran bir gemiydi Titanic. Ve kaptanın vurdum duymazlığı bir yana, şanssızlık eseri buzdağına çarpıp hasar almış ve acıyla saatlerce buzlu suda can veren insanlar bırakmıştı geriye. Öyle ki Titanic'ten geriye eldivenler, ayakkabılar, hatta aynalar, bakterilerin yiyemeyeceği eşyalar kaldı. Ve yoğun tuz oranı kemiklerini eritmişti cesetlerin. Bugün sadece bir demir yığını olarak duruyor ve turistik amaçlarla denizaltılarla inceleniyor. Konumuz Titanic'ten ziyade Titanic'in enkazı da dahil birçok gemi enkazı gezileri düzenleyen ve deniz araştırmaları gerçekleştiren Stockton Rush tarafından kurulmuş oceangate şirketi ve bu şirketin geliştirdiği günler önce kaybolan Titan adlı denizaltı. Kuzey Atlantik'in tam üç bin yedi yüz seksen dört metre derinliğinde yer alan Titanic'i yerinde incelemek ve turlar düzenlemek de her yiğidin harcı değil, çok büyük teknolojiler gerektiriyor. Titan adlı denizaltı beş kişilik mürettebat taşıyabiliyor ve doksan altı saat oksijen sağlayabiliyor. Karbon fiber ve titanyumdan üretilmiş bir denizaltı. üç yüz seksen milimetre kalınlığında akrilik gözlem panelini ve kuyruk kısmını tutan iki titanyum kapağı var. Başta ve kıçta olmak üzere. Ağırlığı azaltması bakımından karbon fiber tercih edilmiş gövde üretiminde. Ve devamlı gemi hakkında bilgi veren, gemiyi izleyen gerçek zamanlı bir bilgi sistemiyle donatılmış. Böylece gemi yapı bütünlüğü anlık olarak takip ediliyor. Tabii bir şartla. Yukarıdaki ana geminin altında kalmalısın. Yoksa iletişim kesiliyor. Anlık takip ise yukarıdaki ana geminin gönderdiği kısa mesaj, yanlış duymadınız, kısa mesaj servisiyle yapılıyordu. Geminin eksikliklerini incelediğimizde ise belirli bir kontrol mekanizmasının olmayışı, hatta kontrolünün basit bir oyun kolu ile yapıldığını görüyoruz ki dahası var. Araçta herhangi bir kaza durumunda devreye girebilecek otomatik ya da manuel bir kontrol mekanizması da bulunmuyor. Ayrıca araçta navigasyon yok ve iletişimini dünyada daha yeni yeni kullanılmaya başlanan Starlink ile kuruyor. Düşünün, böyle bir araçta dört bin metre derinliğe iniliyor ve bu gerçekten büyük bir can güvenliği sorunu.
Bugün en kötü cep telefonunda dahi bulunabilen G P S bu deniz altında bulunmuyor. Düşünün, dört bin metre derindesin. Rotanı, kontrolünü kaybetmeye başlıyor ve sürükleniyorsun. Sürüklendikçe ana geminin dışına doğru itiliyorsun ve iletişimin kesiliyor. Çok ama çok korkunç. Ve siz üstelik doğum gününüzde binlerce dolar vererek bu kabusu kendinize ve sevdiklerinize hediye etmiş oluyorsunuz. Daha önce duydunuz mu bilmiyorum. Ama her deniz altında bir kaza anında yer tespiti ve cesetlerin yerinin bulunması için bir battı şamandırası bulunur. Ve otomatik olarak bu şamandıra yükselip fırlayıp yüzeye çıkar. Ve hazırsanız söylüyorum. Bu deniz altında bir battı şamandırası dahi bulunmuyor. Ne kadar korkunç, öyle değil mi? Denizaltının enkazı günler sonra Titanic'in enkazının tam beş yüz metre ilerisinde bulundu. İncelemelerden sonra bir hasar oluştuğu ve patlamanın, infilakın bu hasardan sonra gerçekleştiği anlaşılıyor. Yüzeyin üç bin sekiz yüz metre altında yeryüzü basıncının tam üç yüz seksen katı bir basınca maruz kalan aracın patlama sebebi hakkında henüz net bir bilgi yok. Herhalde en korkunç ölüm deneyimlerden biri bu milyarder beş kişinin yaşadığı deneyim olsa gerek. Uzmanlarsa patlamanın bir sızıntı eseri olabileceği görüşünü savunuyor. Bu da mantıklı. Ancak bu ihtimallerin yanında aracın Titanic'e çok fazla yaklaşıp hasar almış olabileceği de var. Çarpışma ihtimali burada güçlense de kanıt yok. İzleme sistemi konusunda iki bin on sekizde aracı test eden bir denizaltı pilotu sürekli uyarılarda bulunmuş ve ancak hasarın milisaniyelerde sistem tarafından tespit edebileceğini söylemişti. Hatırladınız mı? Videonun başında söylemiştim. Milisaniyelerde elinizden ne gelir ki? İşte böyle dostlar. Videonun sonuna gelmişken, videoyu hazırlarken aklımı kurcalayan bir düşünceyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Sorun isimlerde olabilir mi? Sorun Titan isminde olabilir mi? İsimlerin ağırlıkları, etkileri çok büyük ve isimler gerçekten kişinin veya objenin bütün kaderini değiştirebilir. Titan dediğinizde aklınıza ne geliyor? Yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Benim aklıma binlerce kişinin para kaybettiği, hatta zamanda intihara kalkıştığı Titan Saadet Zinciri geliyor. Bir diğeri Titanic. Bir diğeri ise Satürn'ün uydusu olan Titan. Orası da pek hayırlı bir yer değil. Üstelik asit okyanuslarıyla, asit yağmurlarıyla, yüzeyinde bulunan zehirle beraber. Şimdi ise bu deniz altıyla dört felaket isim tamamlanmış oluyor zihnimde. İşte böyle dostlar. Bu videomuz da böyleydi. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Dostlar, şimdilik hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın.